Merhaba, Palo Alto Firewall'da bu dersimizde sanal yönlendiriciler yani Virtual Router ayarlarını nasıl yapacağımızı anlatacağız. Daha önceki derslerimizde interface ayarlarından ve zone ayarlarının nasıl yapıldığından bahsetmiştik. Şimdi öncelikle bizim her firewall cihazında bir statik route'umuz olmalı. Yani network'te bir switch'te nasıl bir varsayılan gateway adresimiz varsa bir firewall'da da bu gateway adresimizin olması gerekiyor. Güvenlik duvarları diğer alt ağlara giden yolları elde etmek için bir sanal yönlendirici yani sanal router kullanıyor. Bu bir veya daha fazla statik route tanımlaması yapabiliriz. Ya da bir sanal yönlendiriciyi dinamik protokoller kullanarak yani OSPF, BGP kullanarak da yapılandırabiliriz. Burada dinamik yönlendirme protokollerinde Palo Alto Firewall'da işte BGP sürüm 4, OSPF sürüm 2 ve 3 ve RIP sürüm 2 versiyonlarını kullanabiliyoruz. Şimdi bir Palo Alto Firewall'da route tanımlamak için ne yapacağız? Network menüsü altından Virtual Router seçeneğine geleceğiz. Şimdi burada Virtual Router seçeneğine geldiğimizde bir default aslında bir route tanımlaması ya da bir nasıl diyelim bir default ayar var ama içinde interface'ler tanımlanmamış şekilde geliyor. Biz burada kendimiz bu ayarları eklememiz gerekiyor ya da kendimiz buradan bir add diyerek yeni bir virtual router oluşturabiliriz. Biz yeni oluşturalım. Default'u kullanmayalım. Hemen yazalım buraya. Varsayılan rota diyelim ya da varsayılan şöyle yapalım hatta. Default route yazalım. Burada sağ taraftan administrator distance değerlerini yazabiliriz, belirleyebiliriz. Yani statik değer işte IP versiyon 6, OSPF ile ilgili ayarları, BGP ile ilgili ayarları buradan değiştirebiliriz. Şimdilik biz bu tarafa dokunmuyoruz. Burada interface altında add diyerek bizim kullanmış olduğumuz interface'leri seçiyoruz. Yani burada layer 3 interface'lerimizi seçeceğiz. Ethernet 1 geleceğiz. Ethernet 2 ve Ethernet 3. Bizim burada 3 tane interface'imiz vardı. Bu 3 interface'i de buraya Seçiyoruz ve OK butonuna basarak buradaki kayıt işlemimizi aslında tamamlamış oluyoruz. Yani bir virtual router'ın temel ayarını yapmış oluyoruz. Burada OK'ye bastık. Şimdi burada default route'umuzu ayarladık. Daha sonra bunu ne yapmamız gerekiyor? Bu default route'u ayarladığımızda yine interface tarafına gidip bu default route'u o interface'lere tanımlamamız gerekiyor. Şimdi yine burada default route'da biz static route tanımında yapabiliriz. Hani eğer sizin WAN tarafında otomatik olarak bir route tanımınız geliyorsa, yani DHCP üzerinden çekiyorsanız WAN tarafındaki bağlantınızı, o zaman burada belki default route'da bir statik olarak IP girmenize gerek yok. Ama eğer otomatik çekmiyorsa, bir Metro Ethernet bağlantınız varsa o zaman burada bir default route tanımı yapmanız gerekiyor. Bir static route tanımı yapmanız gerekiyor. Bunun için de geliyoruz. Burada add diyoruz. Default route diyelim. Destination olarak biliyorsunuz herhangi bir yere giderken gideceğimiz IP adresini seçiyoruz. Interface olarak bizim WAN interface'imiz hangisi ise onu seçiyoruz. Next hop'umuz IP adres diyoruz. Burada eğer bir dinamik tanımlama varsa onunla ilgili de ayar yapabiliriz. Biz burada IP adres diyoruz. Bizim next hop'umuz 192.168.1.1. Distance değerini istersek değiştirebiliriz. Metrik değerlerini buradan oynayabiliriz. İsterseniz bununla ilgili path monitoring yapıp burada da path monitoring ayarlarından bir source ve destination IP seçerek path monitoring'i yapabilirsiniz. Yani hattınızın gidip gitmediği ile ilgili bir monitoring işlemini de buradan yaptırtabilirsiniz. Buna biz şimdilik seçmiyoruz. Static route tanımlamamızı yaptık. OK butonuna bastık. OK dedik. Buradaki işlemimizi böylelikle tamamlamış olduk. Şimdi evet, route tanımlamamızı yaptık. Buraya interface'lerimizi seçtik. Yani bu zaten interface'ler tarafında otomatik olarak default route, bizim yeni ayarlamış olduğumuz default route seçildi. Interface'imize gelelim. Gördüğünüz gibi buradan geldik. Şu kısımda Virtual Router kısmında default route seçilmiş oldu. Biz o öbür tarafta interface'imizi seçtiği için. Şimdi route tanımı bu şekilde. Default route tanımımızı bu şekilde yapabiliyoruz. Ve son olarak bu işlemlerimizi ayarladıktan sonra commit etmemiz gerekiyor. Bunun için de commit butonuna basıyoruz. Commit dediğimizde işlemimiz tamamlandığında firewall'umuzun default route tanımını da tamamlamış olacağız.
Evet, commit işlemimiz tamamlandığında static route tanımlamamızı da bitirmiş oluruz. Böylelikle artık networklerimizin bir static route'u olmuş oldu. Bir sonraki videolarımızda ise bizim networkler için yazmamız gereken kuralları nasıl yazacağımızı anlatmaya başlayacağız. Evet, konfigürasyon işlemimiz tamamlandı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.